Selamünaleyküm. Bugün on altı Eylül e, ve Ürdün Amman'a geldik. E, ayağımızın tozuyla havalimanından indiğimiz gibi buradaki e, kurumumuza, Türkiye Cumhuriyeti temsil eden TİKA'ya geldik. Çok güzel işler yaptılar Ürdün'de, yapmaya devam ediyorlar. E, Hamidiye Hicaz Demiryolu'nun buradaki e, istasyonu yeniden yapılandırılacak inşallah. TİKA bunun başında. Ben şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Ee, tabii ki şurada elimde görmüş olduğunuz Hicaz Demiryolu'nun Sultan Abdülhamit zamanında bastırılan bir paranın bir örneği. Bu parayla burada bağış toplanıyordu. Yani bu madalyona para veren Hicaz Demiryolu'nun bir hisse sahibi oluyordu. Yani ortak oluyordu ve bağış yapıyordu. Bunun zamanında İlk bağış kampanyası Osmanlı Devleti'nde başlatan Sultan Abdülhamid Han. Bunu da size söylemek istiyorum. Şunu bir okuyalım. Kim ki bu bunu alırsa Hicaz Demiryolu'ndan bir e, katkısı olmuştur. Arapçasını şöyle okuyalım. Efendim, midaliye mahsusa limen limen sahama fi الخط الحجازي الحديدي. Midalye hususa, yani bu hususi bir midalye. Zaten Türkçesi de yazılı. Ben Arapçasını okumak istedim size. Gördüğünüz gibi. Bunun da tabii ki bu madalyon bu büyüklükte değil. Küçük bir şekilde, küçük gümüş üzerine yapılmış. Altın olarak basılmış. Bir de e, efendim bakır üzerine basılmış. Ona göre kim daha çok işte altınsa ona göre bağış yapıp, gümüşse işte ona göre bağış yapıp o madalyonu alıyor ve Hicaz Demiryolu'nda ortak oluyor.